Evet, herkese merhaba. Akşam üzeri hava kararmaya yakın bir vakitte Üsküdar'a doğru yola çıktım.
Üsküdar'a giderken aldı da bir yağmur.
Üsküdar Tekel sahnesinde bir devlet tiyatrosu oyunu izleyeceğiz. Benzin ışığı yanıyor. 70 kilometre gösteriyor range'i. Çok trafik ya şurası. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Motorcu sen mi geç beni? Orası mı daha mantıklı? Sanki bana burası gibi geldi. Seni öne aldım. Geç diye yanlış yerden geçiyorsun. İşte ben oralara çok sığamıyorum da onu anlamıyorum. Ben aynalarım maynalarım çok alışkın değilim. Bakayım. Ben oradan geçemem mesela. Geçer miyim? Bu oynamıyor lan. NK'da bir aynayı kapatıp çat çut geçiyordum. Bir bakayım. Geçiyormuşum. Güzel. Bunları öğreniyoruz. Bunlara alışıyoruz. Risk almadan. <laughs> Ikına ıkına. Eyvallah canım. Acaba diğer taraftan mı gitseydim ya? Şimdi burada da böyle bazen kendimi arabanın önüne atıyorum. Arada kalmayayım falan. Ya da işte arabalara şerit değiştiriyor. Orada tehlikeye düşmeyeyim diye ama orada da şeyden korkuyorum. Şimdi böyle trafik dur kalk olduğu için adam mesela telefona baka baka dur kalk yapıyor. Şimdi önündeki araç hareket etti. Baktı önü boş. Başladı gitmeye. Ondan sonra ben araya girdim. O ara benim araya girdiğimi görmeyebilir. Tık diye dokundurabilir yani arkadan. Öyle bir risk var. O yüzden çok da öyle dur kalk trafiğinde de yani arada durmak tehlike yaratabilir. Normal girişlerde bile trafik durduğunda sana bir yol vereyim ben.
Orası daralıyor işte. Keşke vermeseydim yolu. Neyse. Şuradan kendimizi kurtardık mı bir süre rahatız. Sonra bir kaos bölümü var. Orayı da atlatınca tamamen rahatız. Evet, bu motorla 808 kilometre oldu şu anda. Rodaja az kaldı. 1000 kilometrede rodaj olacak. Bayağı alıştım aslında. Bir şeyim oldu yani. Ama tabii hala bazı konularda sorun yaşayabiliyorum. Şimdi ben buradan gireceğim. Bak şimdi adam arabanın soluna gidiyor bak. Allah'ım ya. Hayır, bir de beni gördün. Beni gördün. Oradan giriyorum. Koşuyor oradan beni geçecek. Ya ben sana yol veririm a**ayım ya. Neyse. Darlamayacağım. Saat 6. Şöyle. Sağ tarafı mı açıyorsunuz? Bakayım. Adamsınız. Ama oradan geçemem. Oha, burası ne alemde lan? Burası hohol olmuş. Hohol. Orası daha mı rahat lan? Ama burası sağ şerit olduğu için burası daha çok akabilir. Çünkü buradan Mecidiyeköy'e gidenler ara ara böyle akışı hızlandırıyor. Şimdi tabii direkt olarak tiyatro sahnesine gitmiyorum. Fethipaşa Korusu'na gidiyorum. Fethipaşa. Polisle bir göz göze geldik ama. Çünkü bir gün bir şey olacak. Öyle hissediyorum. Bir gün bir şey olacak bir anda. Şu gösterdikleri toleransı kaldıracaklar. Bir anda çat çut çat çut herkese ceza gidecek. O gün trafiğe çıkanlar yandı. Bundan haberdar olmadan. Ama mesela trafiğe çıkmadın. Bu duyuldu artık. Polisler yapıştırıyor motora. Ondan sonra önlemini alırsın. Yoksa oraya denk gelirsen nasibini alırsın. Umarım böyle bir şey olmaz tabii. Böyle bir şey olması hoş da olmaz. En azından önceden böyle bir duyursalar. Hani artık tolerans gösterilmeyecek falan diye. Gösterilmeye devam etsin tabii de yani. Şöyle bir şey de olur tabii. Mesela Zafer Akçay'ın paylaşımlarında sık sık değindiği bir konu var. Motosiklet şeridi ya da motosikletlerin filtreleme yapmasının legalleşmesi konusu var işte. Araçların belli bir düzende Tek bir şeritte, örneğin birinci ve ikinci şeritte ya da ikinci ve üçüncü şerit arasında bir motosiklete bir çizgi, bir şerit bırakma durumu legalleşirse o zaman tabii emniyet şeridi şeyine izin verilmez. Ha, bu pratikte evet daha şey olabilir. Şu anki kolaylığı sağlamaz. Daha şey olur şu ana göre. Ama öyle bir legal imkan tanınırsa ben buna okeyim. Yani emniyet şeridine girmeyelim ama araçlar bize bir şey açsın. Buna okeyim. Çünkü legal sınırlarda olmamak her türlü bizi güvensiz hale getiriyor. İşte emniyet şeridinde başına bir şey geldi diyelim. Haksızsın yani şey olarak. Hatta bisiklette bile yani yönetmelik emniyet şeridine şey yapmıyor. Sağ şeritten git diyor. Hadi onun belki bir şekilde bir gerekçeye sokulabilir. Güvenlik açısından şey olmadığı için sağ şeritten gidilme meselesi falan ama ya da o olmasa da bisiklet yolu varsa mesela hiçbir şekilde ne araba yoluna ne emniyet şeridine çıkmak yasaktır diyor bisiklette. Şimdi motorda da yani bana legal bir alan tanınırsa yine motosikletin küçüklüğünün avantajını kullanabileceğim. Buna okeyim. Çünkü zaten bunu yapabilirsin. Yani kalkıp da yönetmeliğe emniyet şeridine motosikletler girebilir yazamazsın. O da makul bir beklenti olmaz yani. Şuradan bir anda köprüye girmem lazım diyen olmasın. Ups. Teşekkürler. Teşekkürler Türkiye. Yol verdiler. Şöyle biraz selektör yapa yapa ben buradayım sinyali işareti vere vere gidelim. Şöyle kendimi bir sağa doğru atarsam köprü girişinde sağ taraf her zaman daha rahat. Şuradan şöyle küçük emniyet şeridinden gidiliyor. Ama şuna da dikkat etmek lazım. Burası bitiyor. Orada metrobüsün falan sağında kalmamak lazım. Sıkıntı olur. Bittiği yeri görüp, öngörüp hızı nerede kalacağını kestirip ona göre erken girmek lazım gerekirse. Ops, bak mesela orada bayağı bir çukur vardı. Bak burada bitiyor. Şöyle girelim. İstanbul merhaba.
Bak muazzam bir manzara var şurada bulutların olmadığı yerde. Burada böyle bir manzara varken sağ tarafında, sol tarafında böyle kapkara bir fırtına habercisi. Fırtına haberi vermesi doğal. Yarın ciddi bir fırtına gösteriyor radarlar. Bayağı bir rüzgar var. Biraz yüksek devirde gideyim. Çok iyi ya. Abone değilseniz, abone olursanız memnun olurum. Videoyu beğen tuşuna da basabilirsiniz. Bu da bir motivasyon kaynağı oluyor. Aynı zamanda YouTube algoritmaları da malum. Bunu size 50.000 defa herkes muhtemelen söylüyor. Ve doğru söylüyorlar. Olumlu bir etkisi var. Bin bakımına az kaldı. Rodaj bakımına. KTM kullananlar bin bakımı için nereyi tavsiye eder? Kendileri hangi servisleri kullanıyor? Tavsiye varsa yazabilirsiniz. Hem ben hem video izleyen diğer KTM kullanıcıları bundan faydalanmış olur. Bu arada bayiler arasında fiyat farkı yokmuş. KTM'nin periyodik bakımlarla ilgili bir tarifesi var. İnternette de yazıyor. Manzaranın güzelliği. Harika. Şöyle selektörümüzü yapalım. Şimdi Fethipaşa Korusu'nun kapısına doğru çıkacağım. Motoru da herhalde orada bırakırım. Şimdi burası da öyle bir trafik oluyor ki geçmeye de yer yok. Bir şurada bir ışık var Kuzguncuk'ta. O ışık bahanesiyle biraz şu otobüsü geçebilirim belki ama karşıdan da böyle araba maraba geliyor. Karşı karşıya kalma ihtimali oluyor. Hele şöyle otobüs geldi mi zaten büyük problem. Baksana ne kadar yakın geçiyorlar birbirlerine. Sıkıntı yani. Var mı bir şey? Var. Var. Şu an kırmızı yanıp yanmadığını da görmüyorum. Arabalar geliyor. Arabalar geliyorsa neyse bekleyeyim, sabırsızlık etmeyeyim. Sen ne taktın motorda? O nasıl bir ışık ya? Geç hadi geç git. Durma, Allah belanı verecek, durma. Geliyor ama.
Şimdi niye kafamı çıkardım? Geçmek için değil, şeyden korkuyorum. Geri geri gelmesi gerekir falan, hiçbir şey yok. Kamerada çalışıyor mu, çalışmıyor mu? Çalışıyorsa beni görür mü? Tehlikeli yani. En azından kafayı çıkartayım da aynadan baktığında görsün dedim ya. Evet, yolu bitirirken izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna, abone değilseniz abone ol tuşuna basmanız beni memnun eder. Beni memnun edersiniz. O kadar mesafe var mıydı lan? Ha, burası. Hadi bakalım. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Usta nereye koyayım motoru?
İleride tabela var ya. Yanan tabela.
Ha.
Geç, hemen sağındaki duvara bak.
Eyvallah.